Merhabalar sevgili Kova burçları. Şimdi bu videomuzda 1 Mart haftasının burcunuza olan genel etkilerini konuşacağız. Söz verdiğim gibi 27 Şubat Başak Dolunay'ının burcunuza olan etkilerinden de bahsedeceğiz. Çünkü bu hafta Dolunay'ın etkisi altındayız her birimiz. Şimdi siz bu dolunayı daha çok 2-8 aksından aldınız. Yani para, ilişkiler gündemde. Zaten hali hazırda böyle Şubat'ın son haftası geçen hafta Venüs ve Güneş'in Balık burcuna geçişiyle beraber sizin ilişkiler ve parayla alakalı gündemleriniz artmaya başladı, çoğalmaya başladı. Bununla alakalı girişimler ve şifalandırıcı, destekleyici etkiler yaşadınız. Birçoğunuz para aldı beklediği bir yerden. Birçoğunuz Merkür'ün de düz hareketine geçmesiyle beraber yeni bir girişim başlattı, yeni bir iş başlattı ve bundan para kazanmaya başladı. Birçoğunuz ilişkilerle alakalı çok önemli kararlar verdi. Bir ilişkiye tamam mı, devam mı, başlayalım mı, bitirelim mi gibi önemli döngülerden geçtiğiniz birçoğunuz. Dolayısıyla şimdi bu dolunayda yine karar alıyorsunuz. Yani balık başak aksı olduğu için her türlü bazı kova burçları sağlıkla alakalı kararlar alabilirler. Sağlık, işte ailenizin sağlığı, kendi sağlığınızla ilgili bir şeylerin sonlanması gündeme gelebilir. Yine dediğim gibi parayla alakalı gündemler, ilişkiyle alakalı gündemler bu dolunayda alabilirsiniz arkadaşlar. Kararlar alabilirsiniz. Şimdi bu dolunayın yine güzel etkilerinden bir tanesi Jüpiter'in düğümleri olan olumlu açısıydı. Sizin düğümleriniz 5-11 aksında olduğu için yani gündemde yine ne var? Aslında kendinizi göstermek, göz önünde olmak, hobiler, eğlence, çocuklar, çocuk varsa eğer ya da aşk, flört hayatı, bu tarz konularla ilgili büyütücü, yani Jüpiter orada büyüteç etkisi verdiği için sizi büyüten, nasıl diyeyim mesela, atıyorum mesela çocuğunuzu bir kursa yolluyorsunuz. Belki ilk başta diyorsunuz ki ya canı sıkılmasın o yüzden yolluyorum. Gerçi çok ütopik oldu. <laughs> Pandemi zamanı değil mi? Ütopik bir örnek oldu ama yani örneği anlatmak için söylüyorum. Yolladınız ama böyle çok da önemsemeden hani yolladınız. Yani çocuk biraz şey yapsın, kendini işte sıkılmasın, arkadaş edinsin vesaire diye. Fakat bakıyorsunuz ki bir yıl sonra falan yani iyi ki de yolladım diyorsunuz. Çocuk o kadar başarılı oluyor, o kadar çok böyle kendisini gösteriyor ve memnun oluyor ki. Yani orada hobi, eğlence gibi aldığınız karar ve yolladığınız kurs aslında çocuğunuzun böyle bir hayalindeki iş imkanı ya da hayalindeki bir hayat amacı falan oluyor. Öyle bir şey. Bakın bu örneği her şeye alıp koyabiliriz. Yani bu bir ilişki olabilir. Öylesine başlıyorum. İşte bir aşk, bir flört. Öylesine başlıyorum. Çok da önemsemiyorum dediğiniz bir ilişki çok güzel bir yere doğru gidebilir. Ya da bir hobim var. Benim kendi hobim var. Yani dedim ya, Jüpiter burada bu konuları büyütüyor. Ya da kendi hayalleriniz. Ya benim sosyal medyada iş yapmak gibi hayalim var. Ya da benim şu eğitimi almak gibi bir hayalim var. Ya da benim yurt dışı hayalim var. Bu hayalinizle ilgili verdiğiniz kararlar sizi uzun vadede olumlu şekilde etkiliyor arkadaşlar. Böyle güzel bir dolunay. Onun dışında yine dolunaya baktığımız zaman Tabii Satürn'ün Uranüs'le karesi var. Burada birçoğunuz yine evle, yuvayla, aile, ebeveynlerle alakalı, iş hayatı, kariyerle alakalı zorlanmalar, ani yaşanan bazı krizlerle de mücadele etmek durumunda kalıyorsunuz. Bu yıl boyunca etkisi altına alan bir açı biliyorsunuz ki. Dolayısıyla yıl boyunca kendinizi güvende hissetmek, aile taşınmak, tadilat, bu tarz konularla ilgili zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Ya da ebeveynlerle alakalı zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Ama güzel destekleyici etkiler var bu hafta. Bakalım diğer konularımıza gelelim. Şimdi 2 Mart'ta ayın Jüpiter'le üçgen açısı var. Bu sizi çok güzel etkileyecek. Yani dua etmek, dilek dilemek, ibadet etmek, işte inancınıza göre meditasyon, yoga yapmak. Tabii bunun inançla da alakası yok ama lafın gelişi söyledim. Böyle güzel gün diyebilirim. Yani 2 Mart gecesi başlıyor aslında bu. 2 Mart akşamından etkisi başlıyor ve 3 Mart sabahına kadar, yani o 2 Mart hani 3 Mart sabahına kadar başlayan bir etkisi var. Dolayısıyla burada ben tabii bunu bu arada sosyal medyamdan tekrardan tarihini yazacağım. Merak etmeyin, hani o gün geldiğinde Ay Jüpiter üçgen açısı şu saat dilimlerinde lütfen dilek dileyin, niyet edin, olumlu düşünün falan diye paylaşım yapacağım. Merak etmeyin. 2 Mart 3 Mart arası diyelim biz bunu. 2 Mart hatta. Sonrasında yine 2 Mart'ta Merkür'ün düğümlere olumlu açısı var. Merkür sizin burcunuzda birinci evde. Düğümlere olan açısı ne demek istiyor? Belki burada bir ilişkiye başlamak, bir ilişkiye isim koymak, kendinizle alakalı önemli kararlar vermek, eğitiminizle alakalı, ilişkinizle alakalı önemli kararlar verdiğiniz ve önemli kararları verirken desteklendiğiniz bir zaman. Yine 5 Mart'ta Merkür'ün Jüpiter'le kavuşumu, evet bu da yine sizin için. Yani bu tabii tam sizin burcunuzun üzerinde olduğu için hem Merkür'ü Jüpiter'i konu eden her şeyde ama aynı zamanda sizi ilgilendiren, sizin kararlarınızla alakalı her şeyde güzel etkiler var. Yani burada dedim ya, iletişim konusunda anlaşmalar, sözleşmeler, seyahatler, sosyal medya, internet, teknoloji, bu tarz konularla alakalı böyle kararlarınız varsa destekleniyorsunuz. Destek görüyorsunuz hem ilişkilerden hem kendinizde o içsel gücü buluyorsunuz. Yani işleriniz yolunda gidiyor, öyle söyleyeyim. Yani o yüzden böyle o retro zamanında böyle çok baskı altındaydık, çok içselleştik, girişim yapamadık, atak yapamadık. Ama böyle aklınızda varsa bir şeyler, ya ben şu eğitime başlayayım ya da ben şuraya gideyim, bu seyahate gideyim ya da ben bu ilişkiyi şöyle devam ettireyim. Böyle fikirleriniz varsa bu hafta bu fikirleri yürürlüğe sokabilmek, bu konular hakkında girişim yapmak için çok güzel değerlendirebileceğimiz bir hafta. Bakın bu hafta başlangıçlar, girişimler, yeni eğitim, işte yeni bir şey karar vermek için güzel bir hafta. Bunu değerlendirin arkadaşlar. Yine Tabii Mars 4. evden çok zorluyordu sizi. Mars şimdi sizin sevdiğiniz burca geçecek. 5. eve İkizler Burcu'na geçecek 4 Mart itibariyle. Bu da sizi rahatlatacak bakın. Ki Mars'ın İkizler Burcu'na geçişinin hem genel etkilerini hem de burçlara olan etkilerini konuşacağım. Ayrı bir video çekeceğim. Lütfen onu da izleyin. Burada da biraz ferahlayacaksınız. Yani bu hafta olumlu, daha güzel şekilde gelişen bir hafta diyebilirim. Evet, bu haftalık da videomuz bu kadar olsun. Sevgiler, görüşmek üzere.